Öncelikle teşekkür ediyorum. Hep birlikte burada olduğumuz için, birlikte olduğumuz için, özümüz, sözümüz ve gözümüz olarak burada olduğumuz için. on iki Mart iki bin on altı Sistem Birlik Çalışması üç. Nice zamanlar ola, nice yollar aşıla, Nil, Nil, Nil'den öte bir ışığa varıla ve o ışıkta muhakkak ki bugün dünya olan göz uyana ve her uyananda ışık yaktık kelama. Muhakkak ki kelamın ışığında has tahtın gün karanlıklarının ötesine va- varan bilişi mümkündü ve o mümkün olan ışıkta bugün buradayız. Her can tahtına yaraşır. Her taht yolda ışık yaktığında muhakkak ki sessizliklerin ötesindeki o ışığı yakan günde hak olup da özüyle, sözüyle ve gözüyle buluşacaktır. Ana yolda hak olan ışığı yüreğe alır. O yürek yaşar ve yaşatır. Muhakkak ki kapı hak olan sistemleşmelerle açılır ve kapıyı açan kim varsa o kapının ardında dünya ışık ışıktır. Bugün salkım salkım ışık yaktık kelama ve her yakılan ışıkta yürek yeni bir zamanın ışığı olup da doğumlanmakta. Bugün bu sayfada geride kalan kimse yoktur dediğimizde geride kalanlar var mı diye sorgu sual ettiler. Deriz ki bilinçli bir zamanda tekleşmeler ışık yakmakta. Bugün burada rezoneratif bir çalışma yapılıyor ve muhakkak ki burada olan her kim varsa özde, ışıkta, kaynakta, hakta ve muhakkak ki kelamda ve kalem olup yazıyor dünya. Dünya nefesli bir sistem ışığıyla bugün görev taşımakta. Analar, yüreklerinizde ak tahtın ışığı yanar ve muhakkak ki kara kapı bugün insanda hak olur, ışığı yakar. Oğul verdim dünyaya, oğul verdim kelama ve ışık yaktım her kelamı hak olanın yolunda. Muhakkak ki yolu bilen ışığı alır ve kendini dinler. Her dinleyen dinlediği ışıkta yüreğiyle buluştuğunda muhakkak ki bu buluşmalar öz buluşmaların Işığıdır. Bugün köprüler kurduk zamana ve her köprünün sonu ışık olup doğumlanmakta. Minarelerden sesler yükseliyor dediklerinde o minareler ışık olup zaman cevherinin ötesine varıyor dedik. Ve bugün bu sayfada suyun ilminde ışık var ve muhakkak ki o ışık dünya yaşamıyla ilmi kayıtları yüreklere katar. Ve bugün bu sayfada her kim varsa yüreğinde hak olan ışıkla var. Ve bugün bu sayfada her kim ki ilme varmışsa muhakkak ki onun vardığı ışıkta kendi yüreği var. Ve ocaklarda bugün ışık ışık bir dünya nefes olup doğuyorsa muhakkak ki her doğum kendinde doğanın ışığıyla oluyor. İşte ben, bende olan, o bende bütün olan ve bizlik kaleminde yolu hak tahtın ışığıyla bulan. Aha ben insan, ben cevher, ben yaşam, ben her sessizde ve her seste ve her dünde ve her bugünde ve her yarında, anda ve mutlaka kayıtta. İşte bu canlar şimdilik.